Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar size kurşun dökeceğim. Bayağıdır istiyorlar herkes. Arkadaşlar haftada bir döküyorum. Bazı, şöyle söyleyeyim, 2 ya da 3 kere de dökeceğim. Öyle söyleyeyim size. Haftada 2 ya da 3 kez yapacağım. Siz rahatlayın diye bayağı rahatlamışlar. Öyle bir yazı gördüm. Hemen döküyorum kurşunumuzu. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu kim izliyorsa, kim abone oluyorsa, kim videoyu beğeniyorsa beğenenlere özel döktüm bu kurşunu. Yani öyle söyleyeyim size, beğenmeniz şart videoyu. Çünkü özel bir kurşun olduğu için, kurşun dökümü olduğu için videoyu beğenmeniz gerekiyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Beğenmeyi bıraktığınız andan itibaren kurşun sizin adınıza dökülmüş oldu. Bakalım neler çıkacak. Bütün kötülükler gidiyor. Bütün kötülükleri evrene yolluyoruz. Güzellikleri, iyilikleri size yolluyorum dostlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Bakın biraz soğusun bakalım. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, bakalım soğumuş mu? Arkadaşlar 30.000 izleniyorsa 30.000 beğeni olsun yani. Beğenenlerin kurşun döküyorum ve rahatlıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Yani videoyu beğenmeniz şart. Tekrar tekrar söylüyorum ama öyle arkadaşlar. Evet. Bakalım neler çıkacak. Oo arkadaşlar sanki koç gibi çıktı kocaman. Şöyle yakından da göstereyim size. Bakın. Görüyor musunuz? Beğendiğiniz andan itibaren bu kurşun sizin adınıza döküldü. Öyle söyleyeyim. Rahatlayacaksınız. Şifalanacaksınız. Şöyle göstereyim. Evet. Şunu köşeye koyalım. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Oo arkadaşlar. Şuradaki güvercini görüyor musunuz? Bakın. Yani güvercinin elleri bile çıkmış. O derece yani söyleyeyim size. Bakın. Bu güvercin bakın kafanıza konmuş. Burada elleri ve ayakları bile var arkadaşlar. Yani başınıza sizin büyük bir talih kuşu konuyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim, yani başınıza çok büyük özel bir talih kuşu konuyor. Hem de bu yıl içerisinde. Yani şu an zaten 2021 yılındayız. Çok büyük bir talih kuşu konuyor. Onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı olur. Bakın eller ayakları bile çıkmış güvercinin arkadaşlar. Hatta o size güvercin geldikten sonra, o kısmet sizi yakaladıktan sonra çok büyük bir nazar da değecek size. Ama değmiyor, onu söyleyeyim. Değecek, hemen gidiyor. Üf diye uçuyor. Çünkü bu kurşunu döktüm ya, rahatlayacaksınız. O nazardan, pisliklerden de arınıyorsunuz. Bayağı böyle bir arınıyorsunuz. Ama çok büyük bir güvercin, çok şaşırdım yani. Yüzü bile çıkmış bakın arkadaşlar. Yani çok farklı, değişik çıkmış.
Yuva yıkanın yuvası olmaz gerçekten. Bu böyle. Yani birini aldatıyorsan ya da evde biriyle takılıyorsan, yasak aşk yaşıyorsan, yani başkası da sen evlendi sana yapar. Yasak aşk yaşar. Yani yuva yıkanın gerçekten yuvası olmuyor arkadaşlarım. Yani öyle söyleyeyim size. Burada da biri birinin yuvasını yıkacak. O kişi sonra evlenmeye kalkacak. Onun da yuvası olmayacak. İşte sen yaparsan başına gelir. O yüzden yapmayacaksın yani. Kimsenin yuvasına dokunmayacaksın. Bir şeyine dokunmayacaksın. Oo, bekar bayanlar, bekar erkekler. Damat gözüküyor. Damat sizsiniz belki de. Ya da partneriniz. Çok güzel, burada bir takım elbiseli böyle jilet gibi duran bir damat görüyorum. Umarım hayırlısı olur. Ama bu damat gerçekten çok özel ve güzel bir damat. Hayırlısıyla size gelecek. Yani bolluğu, bereketli, kısmetli bir şekilde size gelecek. Yani öyle söyleyeyim size, çok güzel bir damat çıkmış arkadaşlar. Burada maskeli bir erkek var. Sizle konuşuyor, maskesini takıyor. Sizden çıkıyor, maskeyi çıkarıyor. Yani sizi oyalamaya çalışan bir erkek var bayanlar. Nişanlınız olur, eşiniz olur, sevgiliniz olur, geçmişten biridir. Yok işim var, arayacağım, cartı curttu. Yani uzun yıllar size dönmüyorsa bu insanın hayatında ya başkası var ya sizi sevmiyor. O yüzden siz de beklemeye gerek yok. Kendinize sıfırdan bir hayat çizin. Yeni bir yol çizin arkadaşlar. Bakın burada çıkmış. Oo, burada kurdele var. Dostlarım hem de büyük bir kurdele, söz, nişan bu yıl içerisinde kesinlikle oluyor. İlişkisi olan, sevgisi olanlar, olmayanlara da sesleniyorum. Bir anda olup yeni bir karar verebilirsiniz. Gerçekten bu insan doğru insan diyeceğiniz birisidir. Ama çok ciddi kararlar vereceksiniz ve söz nişan yakındır arkadaşlarım benim. Onu net söyleyeyim size, söz nişan kesinlikle yakın yani. Ama başınıza talih kuşu konuyor. Bakın burada hala gösteriyorum. Çok güzel çıkmış ama var ya, şaha kalkmış kocaman bir güvercin. Net böyle kendini gösteriyor. Siz de böyle bu kısmetle zaten kendinizi çok güzel bir şekilde göstereceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok büyük bir düşmanınız var. Baş edemiyorsunuz o insanla. Uğraşıyor, didiniyor, kakılıyor. Bayağı böyle sinsi bir insan. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Çok sıkıntılı ve gerçekten stresli çıkmış. Yani arkanızda sürekli böyle gizli gizli sanki takip ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ne alıyorsunuz? Ne giyiyorsunuz? Kiminle konuşuyorsunuz? Ya insan bu kadar çok düşmanlık da olmaz yani. Hiç iyi bir şey değil. Ama bundan kurtuluyorsunuz. Bakın bu yılanı görüyor musunuz? İşte bu sizin düşmanınız. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir ama siz bunun kafasını eziyorsunuz. Bu düşmanınızdan kurtuluyorsunuz. Bu kurşunu döktüm ya arkadaşlar. Beğendiğiniz andan itibaren videoyu bu kurşun sizin adınıza döküldü, şifalandınız.
Rahatlayacaksınız. Hem de yakın bir sürede rahatlayacaksınız. Bütün kötülükler gidecek. İyilikler sizi bulacak. Şans size yolluyorum. Şansları, iyilikleri size yolluyorum. Çok sevdiğiniz bir dostunuzla aranız açılabilir arkadaşlar. Yani çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz bir dostunuzla aranız büyük bir açılma olacak. Ve bu açılmaya siz de şaşıracaksınız. Aramız iyiyken. Yani bir anda ne oldu diyeceksiniz. Baya böyle bir aranızda açılma olacak. Arkadaşlar burada bir yara var kalbinizde. Ama bu kalbinizdeki yarayı iyileştirecek bir aşk kapısı var. Yani yüksek böyle tansiyonlar havaya uçacak. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir anı anına çok özel bir aşk yaşayacaksınız. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerime de sesleniyorum. Çok özel bir aşk sizi kapıda bekliyor. Hem de bu yıl içerisinde çok özel birine aşık oluyorsunuz. Hem de sizi çok heyecanlandıracak biri, yani öyle söyleyeyim size. Dostlarım şöyle söyleyeyim, gözleri hafif çekik bir bayan var. İri yarı bir bayan bu. Bu bayan sizi çok kıskanıyor ya. Acayip çıkmış gözleri böyle. Gözleri iri yarı ama hafif böyle bir çekiklik var. Bu bayan sizi bayağı böyle bir kıskanıyor. Çok art niyetli çıkmış ama. Erkek izleyicilerim, hedefinizi tutturuyorsunuz. İş, kariyer, evlilik, aşk ne düşünüyorsanız, şu an kafanızda ne plan varsa kafanızdan onu atıyorsunuz. O plan gerçekleşiyor. Onu net söyleyeyim size. Planınızı ertelemiyorsunuz, yapıyorsunuz. Mayıs ayından sonra hayatınız çok değişecek dostlarım. Bakın Mayıs ayına değiniyorum. Mayıs ayından sonra hayatınız çok güzel oluyor ve çok da değişiyor arkadaşlar. Ev alma hayali olanlar varsa ev alıyorsunuz. Sonunda ev alma hayalinize kavuşuyorsunuz. Umarım hayırlısı olur. Taşları yolladık dışarı. Bu kurşunu döktüm. Taşları yolladık. Ev sahibi olacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için. Oo, ne gördüm ne gördüm. Kocaman bir gelin kafası. Saçlar kıvırcık maşalanmış. Yani Eylül ayından sonra bir düğün var gibi. Ya sizin ya aileden birinin. Eylül ayından sonra bakın hem de 9 rakamı var. Yani çok şaşırtıcı bir gelin kafası. Böyle burnu hafif sivri, minyon tipli zayıf bir bayan. Çok güzel çıkmış. Burada yaşlı sakallı bir adam var. Bu adam size okuyor, üflüyor. Bu adam size mal mülkle alakalı, bir mirasla alakalı bir davanız var. İkinin aranızda çözeceksiniz ve size bir yerden bir para gelecek. Bu galiba bu yaşlı adam size getirecek. Hayırlı bir haber var evli çiftler. Üzerinize hayırlı bir haber düşüyor. Onu söyleyeyim size.
Birkaç ay sonra arkadaşlar çok güzel bir olayla karşılaşacaksınız, biliyor musunuz? Yani birkaç ay sonra çok özel ve güzel, hayırlı bir haberle karşılaşıyorsunuz. Bu olaya çok şaşıracaksınız. Üzerinizde ama çok fazla nazar var. Bakın 1, 2, 3, 4, 4 tane göz çıkmış. Bakın bunları da patlattım ama. Kurşunu döktüm ya arkadaşlar, bunlar patladı. Bakın görüyor musunuz? Hepsi bum diye patladı yani. Nazarları tek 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 hepsini ben patlattım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizi çok seven biri var ama bir türlü söyleyemiyor. Yani içine 60, 60, 60, 60. Yani bir türlü söyleyemeyen biri bu. Ve bu kişinin kim olduğunu duyunca çok şaşıracaksınız. Şok olacaksınız. Yani ağzınız açık kalacak, öyle söyleyeyim. Meğersem bu tanıdığınız insan sizin seven kişi çıkacak. Yani öyle söyleyeyim size. Çok şaşırıp çok şok olacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Dostlarım şöyle söyleyeyim. Bir sınava gireceksiniz galiba. Siz bu sınavı kazanıyorsunuz. Yani iş olur, aşk olur, evlilik olur. Sınavı kazanıyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için ama büyük bir sınav kapıda, büyük bir sınav yolda ve bu sınavı siz elinizin tersiyle itmeyip daha da çok kazanıyorsunuz. Bayan izleyicilerime sesleniyorum. Ağacın dalına çıkmış arkadaşlar, sesleniyorsunuz insanlara. Sesinizi duyurma vakti gelmiş. Sesinizi duyuruyorsunuz. Çok ayrıntılı bakmaya çalışıyorum. İki tane erkek gözü var üzerinizde. Bakın biri burada. Biri burada. İki tane erkek gözü var. İki erkek sizden hoşlanıyor. Onu söyleyeyim size bakın. Şu an çalıştığınız iş yerinden çıkıp daha özel, maaş yüksek, kendinizi daha çok geliştirebileceğiniz çok güzel bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Burada çok büyük böyle bir baş ağrıları yaşıyor musunuz dostlarım? Yani burada büyük bir baş ağrıları çıkmış. Bu stres sıkıntıdan olur, psikolojik olur, üzerinizde nazar vardır. Bol bol nazar duaları okuyun, evinizi sirkeli suyla temizleyin. Baya böyle bir rahatlarsınız dostlarım. Bakın burada çıkmış, sürekli eliniz başınızda. 6. ayda size bir sürpriz var. Haziran ayında. Yani bu parayla ilgili. Haziran ayında size parayla ilgili bir sürpriz var dostlarım. Birine güveniyorsunuz ama bazen de çelişkili konuşuyorsunuz. Şüphe var içinizde yani. Güvensem mi, güvenmesem mi? Bir güvensizlik problemi var sende ama bunu aşmanız lazım dostlarım sizde. Güvensizlik problemini aşarsanız önünüz daha da bir açılacak.
İlişkisi olanlara sesleniyorum. İki taraf da ailesine söylüyor. Bu evlilik oluyor arkadaşlar. İki taraf da ailesine netleştiriyor kafasını. Burada kocaman bir saray çıkmış böyle şah yani arkadaşlar. Baya böyle bir saray gibi bir yer böyle. Sanki siz büyük bir yere şahit mi olacaksınız? Büyük bir yere mi yükseliyorsunuz? Ama sizi çok özgüveniniz yüksek ve başarılı gördüm. Eğer düştüyseniz de çıkacaksınız. Merak etmeyin. Ama yeter ki üzülmeyin arkadaşlar. Baya böyle yükseklere doğru çıkıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, biri sizi aldattıysa gelip kapınıza kadar af diliyor, yalvarıyor. Yani sizden yalvaracak bu kişi. Ve siz suratına bile bakmayacaksınız. Çünkü hak etmiş. O pislik lanet insan hak etmiş yani. Burada namaz kılan bir tane kadın var. Bu arkanızdan dua ediyor bakın. Çok güzel çıkmış. Bakın tam burada görüyor musunuz? Eğilmiş. Namaz kılmış. Arkanızdan dua ediyor. Burada arkadaşlar pis bir fare var ama bu fareyi yolluyorum ben evrene, gönderiyorum. İki kişi var sizin arkanızdan kötü düşünen. Bunlar çok çakallar ha. Ya komşular ya akrabalar. Kim olacak başka? Ya da iş yerinden. Burada kel bir adam var. Bu adamla aranızda bir duygusal bir bağ oluşacak. Kel bir adam arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bir duygusal bağ var. 4 rakamı var. Nisan ayında çok özel bir ay geçireceksiniz dostlarım. Nisan ayına değiniyorum. Nisan ayında çok özel, güzel bir ay geçireceksiniz arkadaşlar. Nisan ayında. Ailenizin içinde bir para muhabbeti var. Bir sıkıntı, bir gerginlik var. Kavga gürültü var. Aile içindeki bu para muhabbeti düzeliyor arkadaşlar. Birkaç aylık bir idare edin ailecek. Herkes taşın altına elini koysun. 2 ay sonra rahatlayacaksınız, emin olun. Kafanız da rahatlayacak, önünüz de açılacak arkadaşlar. Burada bir asker var. Umarım hayırlısıyla gider gelir nasip olur. Şimdi 6 ay oldu zaten askerlik. Kısa bir zaman arkadaşlar. Virüs de var zaten. Hayırlısıyla gider gelir o kişi. Küt saçlı esmer bir bayan var. Bu bayanın size bir sürprizi var. Küt saçlı esmer bir bayan. İ harfi size hediye getiriyor. İ harfi isminde de olabilir. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. İ harfi size büyük bir hediye getiriyor. Kocaman bir sıfır rakamı çıkmış. Hayatınıza sıfırdan başlayacaksınız. Bazı şeyleri gönderiyorsunuz. Bazı şeyleri hayatınıza yeniden alacaksınız. Hayatınıza sıfırdan başlıyorsunuz dostlarım. Aklınızdaki kişi sizi çok seviyor bakın, biliyor musunuz aslında? Ama bazı şeylerden dolayı o kadar çok bunalmış ki yani diyor acaba suç bende mi, onda mı, ben nerede hata yaptım diye kendi kendini yiyor şu anda. Hem parasızlık da çekiyor. İşsiz şu anda çalışmıyor. Kafaya takmış hem işini hem sizi hem evlenmek de istiyor. Bayağı böyle sıkıntılı yoğun çıkmış bu insan.
Birinden alacağınız var ama bir türlü alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu alacağınızı alacaksınız, merak etmeyin. Burada karga gibi her şeye burnu sokan, papağan gibi her şeye vır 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 konuşan bir kadın var. Çok çenebaz bir kadın. Ama bu kadından uzak durun. Sizin eve giren çıkan, şimdi virüsten dolayı girmiyordur ama en çok da annenizle muhabbet eden bir kadın. Bu kadına dikkat edin arkadaşlar. Ayrı olanlar, eşinizle barışabilirsiniz. Tekrardan konuşabilirsiniz. Boşanmayı iptal edebilirsiniz. Bir mahkeme olayı var. Bu mahkeme ile ilgili güzel bir haber var size dostlarım. Bir şeyi o kadar çok, o kadar çok kafaya takmışsınız ki o kafaya taktığınız konu neyse ondan kurtuluyorsunuz yani. Oradan böyle yavaşça sıyrılıyorsunuz arkadaşlar. Bir arkadaşınız sizi çok kötü bir olaydan kurtaracak biliyor musunuz? Son anda rampadan geri dönüyorsunuz. Tam düşerken o uçurumdan hemen geri döneceksiniz. Çünkü çok yakın bir arkadaşınız sizi kurtaracak arkadaşlar. Bir şeyleri düşünürken çok dikkatli olun gerçekten. Arkamda biri var mı? Önümde biri var mı? Bunun gidişatı nereye gider? Baya böyle bir düşünün. Size bir yerden bir para yardımı gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir para geliyor size. Önünüz açık, geleceğiniz parlak, onu söyleyeyim. O yüzden tam gaz devam edin arkadaşlar. Önünüz açık, geleceğiniz çok güzel parlak bir şekilde duruyor yani. Bir şeyin çok etkisi altında kalmışsınız. Şu an hala düşünüyorsunuz. Geçmişten olur, yakın zamanda olmuştur. Bunun üzerine bir yürüyün arkadaşlar. Ondan bir kurtulun, rahatlayın. Bu geçmişi silip geleceğe bir bakın artık. Gerçekten. Çünkü siz çok düzgün bir insansınız. Önünüz açık. Bence bu istedikten sonra her şeyi başarabilirsiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Sizi sürekli koruyan, koruyucu bir meleğiniz var biliyor musunuz? Yani kanatlarını açmış. Sizi çok güzel bir şekilde koruyor yani. Koruyucu bir meleğiniz var burada. Arkadaşlar bu yıl, şu an 2021 yılındayız zaten. 2021 yılı bu sizin yılınız. Bu yılı çok güzel bir şekilde değerlendirin bakın, es geçmeyin. Maddi, manevi, aşk, evlilik, mahkeme, bu iş, her şey olabilir, iş kurma olabilir. Bu yılı iyi değerlendirin. Bu yılda ben çok güzel şeyler olacağına sizin için inanıyorum arkadaşlar. Bir kız isteme olayı var. Hayırlı bir kız isteme. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada arkadaşlar çok böyle iri yarı gözlü, yuvarlak suratlı, esmer bir adam var. Kaşları kalın, alnı geniş bir adam. Bakın burada yüzü de çıkmış. Bu adam sizi çok seviyor, çok değer veriyor. Sizi hala düşünüyor bakın. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bakalım tabakta da birkaç bir şey var. Bakalım orada neler çıkacak dostlarım.
Oo arkadaşlar çok göz var sizde ya. Şuraya bakın. O kadar çok göz var ki gözlerin yanında da yıldızlar parlıyor. Yani o yıldızlar o gözleri dışarı atacak. Bakın. Bir sürü patlamış patlamış gözler var. Yani iyi ki bu kurşunu döktüm arkadaşlar. Baya böyle bir rahatlayacaksınız. Siz de anlayacaksınız. Geçen de kurşun döktüm, yorumlarda aldım. Abla çok rahatladım yine döksene diyorlar. Daha fazla dökeceğim, merak etmeyin. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Elinize kalemi almışsınız, kağıda gidiyorsunuz. Özel bir sınav var. Özel bir yere katılacaksınız. Bakın burada kocaman bir kalem çıkmış. O bayanla erkek ellerini böyle kaldırmışlar. Şaha kalkmışlar. İkisi de mutlu haber alıyor. Evli çiftler olur, nişanlı olur, sevgili olur, karı koca şu an evlidir, anneniz babanızdır, sizsinizdir. Çok güzel bir haber alıyorsunuz. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış dostlarım, bakın burada. Yani sizin önünüze gelecek çok güzel bir sihirli bir lamba var yani, öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir sihirli bir lamba yani. Bu lamba sizi çok iyi yerlere götürecek dostlarım, öyle söyleyeyim. Bakın burada bir tane adam var, sizin aramanızı bekliyor. Topuklu bir ayakkabı çıkmış arkadaşlar. Geleceğe dönük çok güzel bir şekilde yükseliyorsunuz. Üzerinizde çok erkek gözü var, onu söyleyeyim. Çok nazara geliyorsunuz. Erkeklerin gözüne çok geliyorsunuz, onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar tesettürlü bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor. Çok da dua ediyor. Tesettürlü bir bayan. Oo, pis bir fare çıkmış bakın. Bildiğiniz fare yani. Bu fareden de kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu kimse yani. Fareden kurtuluyorsunuz. Oo, bir sürü arkadaşlar kılıç var. Gücünüze güç katıyorsunuz. 3 tane güzel haberle beraber kılıcınız yükseliyor arkadaşlar. 3 tane çok güzel bir haber alacaksınız. O bildiğin asker çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum görür müsünüz ama. Görüyor musunuz askeri? Çok güzel bir asker çıkmış arkadaşlar. Asker uğurlaması var ya da geliyor sürpriz yapıyor size. Evet dostlarım, kurşunuzu döktüm. Rahatlayacaksınız, merak etmeyin. Beğendiğiniz andan itibaren videoyu bu kurşun sizin adınıza döküldü. Yorumlara bekliyorum. En büyük dileğiniz ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ne olmasını isterdiniz? Dileğinizin ne gerçekleşmesini isterdiniz? Dileğinizi yorumlara yazın. Konuşalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.